Hadi Bursa İnegöl ilçesine bir gidelim sevgili izleyiciler. Çünkü çok tatlı bir haber <laughs> var. Tam anlamıyla Tosun Paşa desek yeri maşallah toraman bir bebek dünyaya geldi. Ali Atilla. altı kilo yüz elli gram.
Gel.
Gören hayret ediyor, bakan bir daha bakıyor. Bursa'nın İnegöl ilçesinde dünyaya gelen erkek bebek iri yapısıyla görenleri hayrete düşürüyor.
Sil gitmedi.
Doğum İnegöl'de özel bir hastanede kadın doğum uzmanı Doktor İbrahim Yaşa tarafından gerçekleştirildi. Sezaryen yöntemiyle otuz yedi haftalık olarak dünyaya gelen Ali Atilla'nın doğum sürecinde doktor ve sağlık ekibi ekstra hassasiyet gösterdi.
Bebek Bircan birkaç gün önce tarafından takip edildi gebelik boyunca. Birkaç gün önce de doğumunu yaptırdık. Sıkıntılı bir takip vardı. Bebek çok hızlı kilo alıyordu. Fakat sonunda güzel bir muradımıza erdik. altı kilo yüz elli gram ağırlığında erkek bebek doğurttuk.
Normal doğum ortalaması üç üç buçuk kilogram arasında seyrederken Ali Atilla'nın kilosu neredeyse iki kat fazla oldu. Doğumdan sonra yapılan kontrollerde bebeğin sağlık durumunun iyi olduğu belirlendi.
İki hafta sonra kalp atımları gelecek.
Ee, biz aslında bekliyorduk çünkü ultrasonda her hafta, her ay kontrollerinde e, belliydi kilolu gittiği, önden gitti İbrahim Hocam söylüyordu.
İlacı yazdık değil mi?
Ama tabii ki biz beş küsür beklerken birden altı kilo doğması bizi de şaşırttı.
Doktor Yaşa, altı kiloluk yavrunun iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş taramalarında Türkiye'deki en büyük bebek olduğunu söyledi.
yirmi beş, yirmi dört iki bin yirmi beş e, taramalarında İstanbul, Türkiye'deki en büyük bebek. E, geçen sene e, iki bin yirmide İspanya'daki altı kiloluk bebek bayağı Avrupa'da gündem olmuştu.
Sil gitmedi.
<laughs> Al ben vereyim. A- Anne babadan.